Baby, doesn't me.
Merhaba arkadaşlar, ee, Kansuarsu ile Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Ben Kansuarsu kanalından Emir. Bugün sizlere e, bowling oynamayı göstereceğim Minecraft'te. Orada ben bir şey yapmıştım, böyle sur falan çektim köyleri korumak için eğlencesine. Ee, <clears throat> hastayım. Sesim kötü gelebilir size. Şuradan atacağız, hadi bakalım. Hadi, ya daha baştan kusura bakmayın. Ee, koşayım. Hop attım. İzleyin. Hadi be. Olmadı. Bir dakika o zaman. Tekrar atalım. Ya son anda be. Yere buz koyarsanız daha ileri gider. Ya of. Bir vuramadım be. Tüm itemlerimi atacağım. Evet vurdu. Orada bir item vardı. Bu onu itti. Ve o da buraya geldi. Gözünüzün önünde göstermek istiyorum. Bakın şimdi. Şu, şu şekilde devremiz. E, yapmamı, şunu ben öylesine koydum bu tahtaları. Yapmamı istiyorsanız elli beğeni, ay elli demişim, yirmi beğeni gelmesi lazım. elli beğeni de çok oldu. İtemi buraya atıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Buradan sallayın bir tane, işte tutturmaya çalışın. Ya kazanırsınız ya kaybedersiniz. Ha evet. Ee, bakalım. İtemi alıyorum. Mantığı yani e, bu basınç plakasına bastığı anda bu buradaki e, bu piston çalışıyor ve buradaki itemi itiyor. Bu da buzla böyle hıp hızlı geliyor, su doğru itiyor. Ve hıp hızlı öyle geliyor. Mantığı bu arkadaşlar. Bir dakika. Ee, gündüz yapayım. Evet. Ee, tekrar gündüzken göstereyim. Atıyorum. E, item koyayım şöyle. İki tane koyuyorum. Bakın arkadaşlar, tüm itemlerimi buraya koyayım. Hepsi olmasa da bayağı bir iletir. E, atayım. Bakın hepsini iletmedi. Ama iletti galiba. Bakalım elimize ne gelecek. Sadece e, hepsini iletmiş. Yani sorun yok devremizde. Sadece bizim demir fırlattığımız şey var.
Geri kalan tüm itemlerimiz burada. Evet arkadaşlar, e, bu projeden de bu kadar. Minecraft videomun başka bir bölümünde de görüşmek üzere ve şunu söylemek isterim, artı yirmi beğeni gelirse yapılışını göstereceğim. Aslında göstermeme gerek yok ama e, yine de yapamayan arkadaşlarımız varsa göstereceğim artı yirmi beğeni gelirse. Şöyle bu yaptığım şey de böyle. Ve e, şimdilik bu kadar. Başka bir videomda görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, ee, Kansosu ile Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Ben Kansosu kanalından Emir. Bugün sizlere e, bowling oynamayı göstereceğim Minecraft'te. Orada ben bir şey yapmıştım, böyle sur falan çektim köyleri korumak için eğlencesine. Ee, <clears throat> hastayım. Sesim kötü gelebilir size. Şuradan atacağız, hadi bakalım. Hadi, ya daha baştan kusura bakmayın. Ee, koşayım. Hop attım. İzleyin. Hadi be. Olmadı. Bir dakika o zaman. Tekrar atalım. Ya son anda be. Yere buz koyarsanız daha ileri gider. Ya of. Bir vuramadım be. Tüm itemlerimi atacağım. Evet vurdu. Orada bir item vardı. Bu onu itti. Ve o da buraya geldi. Gözünüzün önünde göstermek istiyorum. Bakın şimdi. Şu, şu şekilde devremiz. E, yapmamı, şunu ben öylesine koydum bu tahtaları. Yapmamı istiyorsanız elli beğeni, ay elli demişim, yirmi beğeni gelmesi lazım. elli beğeni de çok oldu. İtemi buraya atıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Buradan sallayın bir tane, işte tutturmaya çalışın. Ya kazanırsınız ya kaybedersiniz. Ha evet. Ee, bakalım. İtemi alıyorum. Mantığı yani e, bu basınç plakasına bastığı anda bu buradaki e, bu piston çalışıyor ve buradaki itemi itiyor. Bu da buzla böyle hıp hızlı geliyor, su doğru itiyor. Ve hıp hızlı öyle geliyor. Mantığı bu arkadaşlar. Bir dakika. Ee, gündüz yapayım. Evet. Ee, tekrar gündüzken göstereyim. Atıyorum.
E, item koyayım şöyle. İki tane koyuyorum. Bakın arkadaşlar, tüm itemlerimi buraya koyayım. Hepsi olmasa da bayağı bir iletir. E, atayım. Bakın hepsini iletmedi. Ama iletti galiba. Bakalım elimize ne gelecek. Sadece e, hepsini iletmiş. Yani sorun yok devremizde. Sadece bizim devre fırlattığımız şey var. Geri kalan tüm itemlerimiz burada. Evet arkadaşlar, e, bu projeden de bu kadar. Minecraft videomun başka bir bölümünde de görüşmek üzere ve şunu söylemek isterim, artı yirmi beğeni gelirse yapılışını göstereceğim. Aslında göstermeme gerek yok ama e, yine de yapamayan arkadaşlarımız varsa göstereceğim artı yirmi beğeni gelirse. Şöyle bu yaptığım şey de böyle. Ve e, şimdilik bu kadar. Başka bir videomda görüşmek üzere.
Baby, dive with me and feel the wave, feel the wave. Whoa, whoa, baby, come with me. Fall into.